Ne işin var burada? Hani evleniyordun? Bırakıp kaçtı değil mi? Milletin diline düşmekle kaldın kafasız kız! Çalkanıyor bütün mahalle! Hacı Hasanların karısı haber yollamış. Teklifi geri aldık. Oğlum Hülya'yı nasıl olsa genel evde bulur demiş.
Merak etme, dönecek.
Bok dönecek! Aldı bir kere hevesini. Avrupalarda senin gibi kız mı yok budala! İşten de çıktın üstelik. Nah, kala kala bu para kaldı elimizde. Ne yer ne içeriz!
Tekrar işe girerim, merak etme.
Hıh, dört gözle seni bekliyorlardı. Hem kendini yaktın hem de bizi!
Sen de atla tırına doğru İran, hadi bakalım.
Oldu şef.
Bir şey mi istediniz?
Şey, affedersiniz.
Evet, buyurun.
Ben Faruk'un sözlüsüyüm. Gideli epey oldu. Hiç haber alamadım. Acaba...
Faruk bizim işe gitmedi ki. Bıraktı bizim işi.
Nasıl olur?
Güzelim işi tepti yavrum. Bizde çalışmıyor artık.
Hülya! Hülya! Al oku! Bütün mahalle çalkanıyor. İngiltere'de! Havaalanında tutuklanmış, kaçakçılık yapıyormuş diyor gazete. Şimdi bekle ki göresin! Aptal kafa! Hepimizi rezil ettin! Lanet olsun doğduğun güne!
Kız, korkuttun bizi. Hasta dediler, hemen koşup geldim. Annenle konuştum. Alıp götüreceğim seni. Biraz kendine gelirsin. Annem Zahide hanımlar da sizi bekliyor teyze.
Tabii yavrum, hemen giderim.
Emin ol, böylesi daha hayırlı senin için. Hayatın kurtuldu. Dünya neymiş, yaşamak neymiş şimdi öğreneceksin. Hadi kalk bakalım, bize gidiyoruz.
Gitmeyeceğim abla.
Çıldırdın mı sen?
Özür dilerim.
Sana yardımcı olacağım kız.
Bundan sonra ne yaparsam kendi bileğimin gücüyle yapacağım. Kuvvetli olmak, güçlü olmak için bırakıp gitti beni. Döndüğünde kendisinden daha güçlü olarak çıkacağım karşısına.
Saçmalama kız. Tek başına ne yaparsın be?
Başaracağım abla, başaracağım.
Ortalığa çıktığının ilk haftası düşürürler randevu evine. Esrara, eroine alıştırırlar. Bakarsın bir gün genel evde leş kokulu serhoşların kucağındasın. Yürü gidiyoruz.
Gelmiyorum.
Sen bilirsin. Bir gün kapımı çalarsan kovarım seni. Köpek gibi kovarım seni, budala!
Nerede Suzan? Seni alıp götürecekti.
Canı cehenneme!
Kız çıldırtacaksın beni!
Çıldırmana gerek yok anne, gidiyorum. Sakın beni aramaya kalkma, merak etme, her ay paranı gönderirim sana.
Nereye gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum ama yemin ederim bir gün buraya dönersem altımda en lüks araba, sırtımda milyonluk kürkler, mücevherler olacak. Hoşça kal anne.